Bu gördüğünüz içi tamamıyla çürümüş dişi üç boyutlu dolgu yaparak kurtarmaya çalışacağız. Direkt başlayalım. İlk adım olarak içerideki gerçek büyük çürüğe ulaşabilmek için dişimizi şekillendirerek başlıyoruz. Baştan söyleyeyim, bu diş bizi şok etti. Çünkü dişteki çürük görünenden çok fazlaymış. Şimdi siz de anlayacaksınız zaten. Biz çürüğe giden pencereyi genişlettikçe acı gerçekler de yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Bu büyük çürük kısmın biraz altında dişin sinirleri bulunuyor. Eğer bu koyu diş çürüğü çok derine ilerlemişse ve sinirlere kadar ulaşıyorsa o zaman işlerin rengi maalesef biraz değişmek zorunda kalacak. Sinire kadar gelmiş bir dişe dolgu yapmak yetmiyor. Bir de kanal tedavisi yapılıp sinirin çıkartılması gerekecek. Çürüğümüzü temizledikçe yavaş yavaş iyice kritik anlara doğru gelmeye başlıyoruz. Merkez bölgedeki çürük hala çok fazla ve hissiyatı da çok yumuşak. Böyle anlarda çok dikkatli olmak lazım. Risk almamak adına çürüğü motorlu aletler kullanmadan el aletiyle kaldırmak bu kadar sınır alanlarda daha güvenli. Çok sakin, dikkatli gitsek de sanki yine yeterli olmayacak gibi duruyor. Ve evet, beklenen kötü haberi az önce gördük. Görünen o minik delik gibi duran kısım çürüğün sinirlere ulaştığını gösteriyor. Artık bu saatten sonra kanal tedavisinin kaçarı yok. Dişin sinirlerini çıkarmaya başlıyoruz. Kanal tedavisinin temel adımlarımız kısaca şöyle gidecek. Önce sinir odasını genişletiyoruz ve siniri iyice ortaya çıkarıyoruz. Bizim YouTube kanalında yalnızca kanal tedavisine özel de bir işlem videosu var. Bu yüzden kanal tedavisi kısmını biraz hızlı tutup hemen üç boyutlu dolguya gelmek istiyorum. Eğer bu tarz işlem videolarından daha fazla gelsin diyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu diş üç köklü olduğu için üç tane kanalı var ve her bir köke giden siniri çıkarmak zorundayız. Eğer tek seferde kolayca çıkmıyorsa, ki çoğu zaman çıkmaz, parça parça her diş kökünden ayrı ayrı sinirleri çıkarıyoruz. Sinirler tamamen çıktıktan sonra her bir kanalı tek tek genişletip yıkamaya hazırlıyoruz. Bu kısmı dişlerin kökünün içindeki çürükleri temizlemek gibi düşünebilirsiniz. Artık kanalların içi iyice yıkamaya hazır. Bu adım bir kanal tedavisinin en önemli adımı olabilir. Kanalların içi pırıl pırıl oluncaya kadar özel ilaçlı solüsyonlarla defalarca yıkamak gerekiyor. Ben burada kanal tedavisi kısmını biraz hızlı geçiyorum ama yalnızca bir kanal tedavisi aşağı yukarı bir saat sürüyor. Yani burada hızlı <laughs> geçtiğimize bakmayın. Kanalları iyice yıkadık, tertemiz yaptık, süper, ama içerisi şu an bomboş. Gelelim kanalları doldurma aşamasına. Önce içeriği özel pamuklarla iyice bir kurutuyoruz. Sonra tıpkı dişin sinirlerine benzer şekle sahip kanalların içini tam dolduracak bu gutaperka dediğimiz kanal dolgu materyallerini kanala koyuyoruz. Etrafta gördüğünüz koyu kıvamlı sarı sıvı kanal patı diye geçiyor. Kanal patı bakterilerin dişin içine sızmasını ciddi oranda engelliyor. Artık dolguya geçmemize burada yalnızca bir adım kaldı. Son adımda fazla kısımları ısı yardımıyla kesiyoruz ve içeriği pırıl pırıl olana dek alkollü pamuklar ile temizliyoruz. En son kuru pamuk ile İçeriği iyice kurutuyoruz ve üç boyutlu dolguya artık hazırız. Kanallarımız tamamen tıkalı ve dolu, içerisi tertemiz, dişte sivri duran ve düzensiz bir kenar yok. Bu dişe iyi bir dolgu da yapılırsa bu dişimiz kurtulur. Esas değişim şimdi başlıyor. İlk adımda dişi üç boyutlu dolgu yapımına hazırlamamız lazım. Doktor koltuğunda ağzınıza inanılmaz ekşi bir tat gelmişse o bu gördüğünüz mavi arkadaştan geliyor. Bu jeli dişte yaklaşık otuz saniye bekletiyoruz ve dişin kaygan yapısını geçici olarak daha pürüzlü ve dişte bağlantı kurmaya müsait bir hale getiriyoruz. otuz saniye sonunda güzelce yıkayıp kurutuyoruz ve tüm yüzeylere esas yapıştırıcımızı sürüyoruz. Kokusu çok ağır olan bir şey var. O da bu gördüğünüz sürülen yapıştırıcı. Yapıştırıcımızı ışıkla dondurup dişi üç boyutlu dolguya hazırlamaya geçiyoruz. Diş dolgusunu bir yapboz yapmak gibi düşünebilirsiniz. Yapbozumuzda eksik bir parça var ve biz buna tam uyacak parçayı üretip dişin içine koymak istiyoruz. İşte buradan sonrası bu mesleğin sanatçılık kısmı. Eksik parçanın düzgün bir şekle sahip olması için dişimizdeki delik kısımları, içe doğru eğimli kısımları önce kompozit dolgu ile örtmemiz lazım. Oluşturduğumuz zemindeki girintili çıkıntılı yerleri de çok hassas bir şekilde ince ince düzelterek çok düzgün bir geometrik şekil elde edeceğiz. Şimdi bence yapboz benzetmesi yavaş yavaş daha iyi anlaşılıyordur. Bize tam şuraya oturacak ve çiğneme görevini üstlenecek bir parça lazım. Bu kısımda işin mühendisliği oluyor. Çoğu kişi diş doktorunun bu macun ölçülerini bilir. Bu macun ölçüler bizim mesleğe çok güzel hizmet etti. Hakkını yiyemem ama hem bu macun ölçülerin hata payı çok yüksek hem de çoğu kişide çok felaket mide bulantısına sebep oluyor. Bu yüzden açıkçası bunların kullanımı günümüzde bir tık daha ilkel kalıyor. Bu gördüğünüz cihazın adı ağızcı dijital tarayıcı. Bunları çok gelişmiş bir dijital kamera kayıt sistemi gibi düşünebilirsiniz. Tarayıcılar sayesinde ağızda ne varsa tüm dişlerinizi sıfır hata birebir olarak bilgisayar ortamına aktarabiliyoruz. Aldığımız ölçü üzerinde hastamızın dişine en uygun diş şekli nasıl olacaksa birebir olarak tasarlayabiliyoruz. Arkadaşlar burada hassasiyetin sınırı yok ve açık konuşayım insan gözüyle bu kadar hassas bir işçilik yapmak pek mümkün değil yani. bir milimetreden kırk bin kat daha küçük bir ayarlama yapmak mümkün. Bu da yaklaşık olarak bir saç telinden dört kat daha ince bir ayar yapmak demek oluyor. Yani insan gözüyle, insan eliyle bunu da ben yaparım diyen olduğunu pek düşünmüyorum açıkçası. İdeal diş formunu detaylıca tasarladıktan sonra son tasarımımız bilgisayarda şu şekilde gözüküyor. Burada dişimizi blok adını verdiğimiz şöyle gözüken bir materyalden üreteceğiz. Bloğumuzu takıp cihazımızı çalıştırıp artık üretime başlıyoruz. Burada güzel bir detay da dolgu ağız dışında üretildiği için hastanın ağzı açık beklemesi gereken süre çok kısalıyor. Hastamız dinlenirken üretime başladıktan aşağı yukarı on dakika sonra az önce bilgisayarda nasıl bir diş tasarımı yaptıysak birebir olarak aynısı artık elimizde Ve yapbozumuzu tamamlamaya hazırız. Bunlar biraz daha gelişirse biz de işsiz kalacağız gibi gözüküyor zaten. Yapıştırma kısmı işin en heyecanlı ve en eğlenceli kısmı. Yine bir kısa otuz saniye klasik aşırı ekşi mavi jelimiz. Yıkadık, kuruttuk. Ondan sonra yine ağır kokulu yapıştırıcımızı sürdük, kuruttuk, dondurduk. Komşu dişi kapatalım ki yanındakine özenip çürümesin. Şaka şaka, burada amaç yapıştırıcıdan korumak. Bu gördüğünüz akışkan şey de çok güçlü bir üç boyutlu dolgu yapıştırıcısı. Bu biraz bu işe özel çok sağlam bir tutuş sağlıyor. Bu yüzden yandaki dişi kapatmak önemliydi ve beklenen an sonunda geliyor. Dolguyu iyice dişe adapte ediyoruz. Ön hazırlığımız özenli olduğu için dolgu çok kolay şekilde tık diye yerine oturuyor. Zaten bakın sınır kısım nasıl dişe sıfıra sıfır geçiyor. Dışarı taşan yapıştırıcı artıklarını fırçayla güzelce temizlediysek ışıkla yapıştırıcıyı dondurup dolgumuzu sabitliyoruz. İşlem bitti sanmayın, çok fark yaratacak bir adım daha var. Bu arada komşunun da gözleri artık açabiliriz. Yeni dolguya bir merhaba desin, tanışsın. Her şey iyi hoş, cilasız dolgu olmaz. Son olarak dolgumuz tıpkı gerçek diş gibi kaygan ve pürüzsüz bir yapıda olsun diye fırça ve cila ile dolguyu parlatıyoruz ve... Bu tarz diş hekimliği işlem videolarını seviyorsanız şu sağımda gördüğünüz videoda iki yıldır ağızda duran diş tellerini çıkarıyorum. Aşağıdan videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.